Adamın kafasının nasıl çalıştığını, bu şova nasıl hazırlandıklarını anlayın diye söylüyorum. Adam işte sıcak oldu burası. Allah Allah. Herkes montlu, üzerinde kimse sıcak gelmiyor. Ee, çıkaracağım falan. Müsaade var mı? Çok da insani. Ne diyecek şey? Hayır çıkaramazsın dese e, işte bu hakim böyle dedi diye hakkında belki şikayette de bulunacaklar.
Tabii.
Onu çıkarıyor.
Kolları kıvırıyor.
Kravatı çıkarıyor. Onu birine atıyor. FETÖ'yle başı atardı ya böyle mendilini, portakal kabuğunu onlar havada kapardı. O işte bir de alıyor. Ondan sonra sonra aynen yaptığı ritüel. Çünkü niye biliyor musunuz? O kitle böyle uyutuldu. Ya böyle bunu Cem Uzan yapardı, hatırlıyor musunuz? Ya beyaz gömlek, işte kollar sıvanmış böyle bir şey falan falan. Beyaz zaten Türk dünya
Dünyada dünya dünyada onun bir örneği var ya. Oradan alıntı o.
Evet.
Ee, siz siz
Savaşçı.
şeyde ya e, Venezuela'daki şey değil miydi o Maduro'nun karşısında şeyin e, Amerika'nın ajanı vardı bir tane hani.
bilirsiniz. Yok, daha önce o ya.
O o beyaz beyaz e, yani şimdi Cem Uzan yapardı böyle.
Son seçimde diyorsun onu. Yok yok, daha önce. Gelmedi ismi.
Tamam mı? Böyle işte aa falan filan. Millet de onu yer. Ya bu ilginç olan ne biliyor musun? Ee, ifadesindeki çarpıklıkları, diploma yolsuzluğundaki hakikatleri yazacağına benim tanıdığım da gazeteciler. Diyor ki mesela birisi şey atmış. İşte ceketini çıkardı. Fotoğraf atmış anında. İşte bakıyorum diyor ki altı hemen kolları da sıvarsa şey olur, viral olur. Bak şimdi. Yazıyor, duruyor hala. Viral olur.
Ya da yenemezsin ki, nasıl yeneceksin ama duruşmanın konusuna dair hiçbir şey yok.
Yürür. Bak yok yok. Ha yok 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 bak bak oğlum şey yapmışlar adamlar, hazırlanmışlar. Yani ceket çıkacak, kollar sıvanacak.
Kravat fırlatılacak.
Bak arada on dakika yok falan. O ikinci fotoğraf. O fotoğrafta gelirse viral olur. Aa, kolları sıvadı. Bak kitle böyle uyutulur. Bunlar benim çalıştığım gazete çalışmış tipler, biliyor musun?
Evet evet. İşte Mussolini filmini izle, aynısı var.
Bak kardeşim adam e, diploma usulsüzlüğüyle ilgili aleni yalan söylüyor. Sizi aptal yerine koyuyor. Hiç hakikatten bahsetmiyorsunuz. Mesela diyor ki benim diplomamla ilgili efendim yok sayıyorlar. Neredeyse yakında diyor Kıbrıs'ı da Kıbrıs'ın da olmayacağını iddia edecekler diyor. Yani onu da yok sayacaklar falan diyor. Aa, bunu paylaşmış adam. Gazeteci ha bunu paylaşan. Ben de yazdım, dedim ki yani şey e, yaptığı yolsuzluklarla ilgili e, en ufak şey e, yapmayan, eleştiri yapmayanları görünce tabii onları işletmek işine gelmiştir. Yani adam özgeçmişinde bak şunu sormuyor hiç kimse. Özgeçmişinde sen yazıyorsun ki Liseden sonra Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne kaydoldu.
Oradan geçişi.
Şey, Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni İnşaat Fakültesini kazandı. Kaydını daha sonra kaydını şey aldı. Girne Amerikan Üniversitesi'ne.
Girne.
Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden yazılgısı geldi. Ne sınava girmiş, ne kayıt olmuş, ne önün, öğrenci olarak önünden bile geçmemiş. Bunu sorgulamayan, affedersiniz, saftorikler, mallar, e
Abi Özgür Özel
Öyle demeyelim, öyle demeyelim, evet.
tabi saflar, e tabii ki Kıbrıs'ı da yok sayarlar, Kıbrıs'ı da olmadığını söylerler dediğinde ne yapıyorlar üstad? Alkışlıyorlar. Aa falan. Çünkü onları onlarla ilgili nasıl oynayacağını çok iyi biliyor.
retorik diyorlar abi buna işte.
İşte onlar, adam çalışmış, hep bunlar çalışılmış. Yani inanın bak o kahramanın kitabı, o P R şeyleri var ya, ya biz biz gazeteciyiz kardeşim, ne olduğunu görüyoruz.
Numaraları.
Ben pazarlama ürünün ne olduğunu biliyorum ama bu bu sahte ürün. Bak aldığını sahte kahraman çünkü bu. Sahte kahraman. Adamın yargılandığı dava evrakta sahtecilik. Diyor ki ben on sekiz yaşındaydım. Ben nasıl yapmış olabilirim daha bunu diyor. Tamam mı şimdi? Şimdi hocam şöyle yaptınız. Sen zaten o okula gittiğin zaman şeyden lise şey bir kere Doğu Akdeniz'in önünden bile geçmedin ama hala İstanbul Üniversitesi'nde şey pardon İstanbul Belediyesi'nde ve C H P'deki özgeçmişinde Doğu Akdeniz Üniversitesi yazıyor. Bunu niye yazıyorsun? Daha önce de anlattık. Çünkü öğrenci kütük defterine İstanbul'a geldiğinde Doğu Akdeniz diye kaydediliyorsun. Ama transkriptin, transkriptin öğrenci belgen Girne Amerikan Üniversitesi'ne ait. Onlar dosyaya giriyor. Yani arşivdeki dosyaya giriyor. Ama öğrenci defterini açtığın zaman Ekrem İmamoğlu nereden gelmiş? Doğu Akdeniz. Sadece sen misin? Hayır. Girne Amerikan Üniversitesi'nden gelen dokuz kişi de, ki onlar yirmi yirmi beş kişi toplam o dönem e, usulü elli civarında var da, Doğu Akdeniz'den gelen herkesin isminin karşılığına Doğu, şey pardon, Girne Amerikan Üniversitesi'nden gelen herkesin karşılığına Doğu Akdeniz yazmışlar. Organize bir şekilde yolsuzluk var burada ve siz bunun parçasısınız. Sen mesela kayıt olurken orada değil miydin? Oradaydın. Abi ne yap? Mesela ofis, şey, büro görevlisi, İstanbul Üniversitesi büro görevlisi bu hatayı yaptı. Abi ne yapıyorsun?
Ben orada değildim.
Ben or- ben yanlış yazıyorsun. Girne Amerikan Üniversitesi yazman lazım. Ama onu yazarsan onun yatay geçişe müsait olmadığını bildiğin için haksız olduğunu, haksızlığın ortaya çıkacak. Onun için ne yapıyorsun? Arka taraftaki belgeler, ya şey gibi bu. Para destesi var ya. İçi kağıt, böyle bir para destesi, üstteki gerçek para.
Üstünde.
Şöyle gösteriyorsun. Bak diyorsun böyle bir param var. Millet zannediyor ki burada hakikaten işte bir deste para var. Oysa üstteki sadece, filmlerde olur ya böyle. Kandırmak için falan insanları çantaya koyarlar. İçi kağıttır, boş kağıt. Ama üstte banknot vardır.
Banknot vardır.
Sen şey, onun için adam bunu yapıyor.
Sen de oturuyorsun, gazi, kendine gazeteciyim diyorsun. Dosyayı hiç okumamışsın.
Ben merak ettim hakikaten, girdim baktım web sitesine.
Ve oturup oturup bunu savunuyorsun. Bak Özgür Özel de şöyle savunuyor.
Şahsi web sitesinde de şey yazıyor.
Bak Özgür Özel, Özgür Özel de diyor ki ya diyor bak diyor Galatasaray Üniversitesi'nde diyor İşletme Fakültesi'nin galiba bölüm başkanı olan bir yine usulsüz yatay geçiş yapan var. O diyor mesela ayrıldı diyor. Ama diyor bak Sorbonne Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmış. O usulsüz yatay geçişle İstanbul Üniversitesi'nden mezun oluyor ya, ondan Sorbonne'da şey yapmış. Yüksek lisans yapmış. Şöyle anlatıyor Özgür Özel. Bak diyor Fransa'dakiler diyor bu kumpasa geçit vermediler diyor. Yüksek lisans diplomasını iptal, iptal etmediler. E burada ne oldu? Burada iptal oldu. Peki iptal olduktan önce mi sonra mı okuldan ayrıldı? Önce ayrıldı. Çünkü ortaya çıktıktan sonra izah edilemeyecek bir durum var. Şimdi Galatasaray Üniversitesi'nde bölüm başkanısın sen, dekansın. Oturuyorsun öğrencilerin ya diploması sahteymiş, işte diploması usulsüz yatay geçişle alınmış. En azından o kadın utandı da emekliye ayrıldı. Bunu kabul etti. Çekilmeyi kabul etti. Ya siz utanmazca savunuyorsunuz, utanmazca.
Tabii tabii kefilim.
Sizin zaten bak sahtekarlığınız, utanmazlığınız buradan belli oluyor.
Peki.
Bu, bunu bak üniversitenin ortağı ortağı Özalp Tozan ifade veriyor. Diyor ki buraya gelen her öğrenci bizden yatay geçiş yapmanın mümkün olmadığını biliyordu. Biz de bunu zaten beyan ediyorduk. Bu bilinen bir şeydi. Buradan geçiş yapmak mümkün değildi. Ayrıca beni diyor referans göstermiş. Yani hakkında bilgi alınabilecek kişilerden biri ben, ben de yazmış. Niye yazdığını da ben bilmiyorum diyor. Kimse bana bir şey de sormadı. Sorsalar da e, o öğrencinin geçmesi mümkün değil diye derdim diyor. Ya sen kimi kandırıyorsun? Ancak işte besleme gazetecilerinle algı operasyonu yaparsın.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.